Pamukkale Tenis Kulübü tarafından düzenlenen Valilik Kupası ödül töreni düzenlenen gecede gerçekleştirildi.
Teras Park Alışveriş Merkezi'nde düzenlenen kokteyle turnuvada dereceye giren oyunculara kupaları verildi. Düzenlenen geceye Vali Abdülkadir Demir, Vali Yardımcısı Alp Aslan Argun, Denizli Emniyet Müdürü Zeki Bulut, Pamukkale Tenis Kulübü Başkanı Hasan Kıbrıslıoğlu, kulüp yöneticileri, sporcular ve iş dünyasının önde gelen isimleri katıldı. Pamukkale Tenis Kulübü tarafından 15.si düzenlenen Teras Park Valilik Kupası 18 Kasım 1 Aralık tarihleri arasında gerçekleştirildi. 8 kategoride oynanan turnuvaya 80 sporcu katıldı. Turnuvaya Teras Park Alışveriş Merkezi sponsor olurken Pamukkale Tenis Kulübü de turnuvaya ev sahipliği yaptı. Teras Park Alışveriş Merkezi Müdürü Osman Koçaslan, organizasyonun ana sponsoru olmaktan duyduğu mutluluğu dile getirerek spora ve sporcuya destek olacaklarını söyledi. Pamukkale Tenis Kulübü Başkanı Hasan Kıbrıslıoğlu ise 4 yıllık görevlerini tamamladıklarını dile getirerek 19 Ocak'ta olağan genel kurulumuzu gerçekleştireceğiz. 4 yılımızı yönetim kurulu ile beraber tamamladık. Bundan sonraki dönemlerde artık bayrağı teslim etmeyi düşünüyoruz. Bu organizasyona katılan ve bu organizasyonu gerçekleştiren Teras Park yönetimine ve çalışanlarına çok teşekkür ediyorum dedi. Vali Abdülkadir Demir ise Pamukkale Tenis Kulübü'nün büyük işler başardığının altını çizerek Denizli'nin sporda büyük atılımlar yaptığını belirtti.